Ya dostum, o kulaklığı nerene koydun? Yani neden kulaklıkla müzik dinlemiyorsun? Ya da filmini izlerken neden kulaklıkla izlemiyorsun? Amaç ne? Yani neyin çabasını veriyorsun? Hani kime neyi gösterme derdindesin? Kimse seni umursamıyor ki. O anda ben sana söyleyeyim mesela duygularımı. Sen o şekilde yüksek sesle müziği dinlediğinde yan dairede ya da üst dairede ya da yanımda benim ve diğer insanların içinde duyduğu tek şey sana karşı bir öfke, kızgınlık. Yani ellerinde böyle bir hani ceza falan almayacaklarını bilseler seni böyle ıslak havluyla dövecekler. Haberin yok. Ama sen hala büyük bir inatla, gayretle, şevkle, zevkle o kulaklık sanki hiç icat olmamış gibi yüksek sesle o telefonda yan masada oturan adamın kulağına kulağına sokmaya, o filmini ona izletmeye devam ediyorsun. Ya geçen bir yerde oturdum. Sakin, huzurlu bir yerde. Kitap okuyorum. Normal bir kitap kafe tarzı bir yer. Hadi kulaklığı geçtik. Gerçi bu videonun konusu kulaklıktı da. Neyse. Bir de buna girelim. iki üç tane oğlan çocuğu geldi. Yüksek sesle bağırıyorlar. Aa, nasıl gol attı gördün mü? Ya arkadaşım hasta mısın? Sorunlu musun? Yani gerçekten hani tamam kişisel gelişimle alakalı bilgin, malumatın fazla yok, anlayabiliyorum. Minibüste de yüksek sesle yüksek perdeden konuşuyorsun. Ya arkadaşım sorunlu musun? Hasta mısın? Belki yandaki adamın başı ağrıyor. Ya lütfen bakın rica ediyorum. Şu özellikle toplum içinde çevrenizde insanlar varken onların hayatlarına müdahil olmadan, zarar vermeden, onların hayatına da müdahale etmeden yaşamaya çalışın. Yani emin olun başta da söylediğim gibi o insanın elinde imkan olsa, belki de vardır o imkanı, bilemezsiniz. Islak havluyla döver sizi. Yani hani şey zannetmeyin size karşı, aa işte bu müziği, aa benim dinlediğim müzikten dinliyor deyip de sizi sevmez yani. Seveceğini falan düşünmeyin. Aksine gıcık oluyor size. İmkanı olsa ıslak havluyla böyle Vura vura orada sizi pestilinizi çıkartır. Rica ediyorum lütfen biraz dikkatli olalım.